Şimdi Şanlıurfa ve Gaziantep'le ilgili çok ciddi iddialar konuşuldu. Dediğiniz gibi işte parayla e, sıralar satıldı şeklinde. E, benim de kulağıma gelen şeyler vardı. Siz o konuda e, ne var? Yani sizin tespitleriniz nedir? E, böyle bir şey var mı? Birinci sıra, ikinci sıra. Çünkü e, kulağıma gelen iddialar ciddi iddialardı. Ben o dönemde bir yazı yazdım ondan sonra. Ciddi iddialardı. Şimdi açık açık sorayım. Yani nedir bu parayla satın e, listelerin, sıraların satılması meselesi?
Ceyhun Bey, ben e, özellikle ifade etmek istiyorum. Sadece Şanlıurfa'da değil, Gaziantep'te değil. Bakın Tekirdağ'da genel başkan yardımcısı olan e, bir şahıs bile listeye konulmadı. Bizzat kendisi beni aradı WhatsApp üzerinden. Ben aradı, dedi ki Fedai Başkan, Urfa'da parayla evet listenin yapıldığını biz de biliyoruz, duyduk. Ben genel başkan yardımcısıyım. Benim sıralamam üç milyon dolara satıldı. Bizzat onun beyanı. Antalya'da hakeza öyle.
üç milyon dolara.
İstanbul'da evet.
üç milyon dolar. Çok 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 da büyük rakamlarmış bunlar.
Tabii, tabii, tabii. Ben e, şunu ifade edeyim. Yani Urfa'nın tamamında en son duyan bendim. İşte birinci sıranın e, parayla para karşılığı e, verildiğini. E, bunu genel merkeze ilettim. Yani birkaç genel başkan yardımcısıyla görüştüm. Ben sayın genel başkanımla görüştürün. Bak bir hafta içerisinde üç defa telefon numarasını değiştirdi genel başkan. Beni gece on birde on ikide arayıp oğlum Fedai nasılsın, bir ihtiyacın var mı diyen genel başkan son e, bir ay içerisinde ben ona ulaşamadım. Genel başkan kamufle ettiler. Ben Esma, özel kalem Esma Bekar'ın yanına gittim. Dedim ki bak WhatsApp yazışmalarını Şanlıurfa'da hiç tanımadığım insanlar bana WhatsApp'tan yaz, e, mesaj gönderiyor. Bakın Fedai Başkan, biz sizi istiyoruz. Urfa'da İYİ Parti listesi parayla yapıldı. Eğer böyle bir şey olursa biz İYİ Parti'ye de oy vermeyiz. Lütfen elinizden gelen çabayı gösterin. Bu işe el atın diye bu mesajları Esma Hanım'a gösterdiğim takdirde bana dedi ki Fedai Başkan, siz bilirsiniz, biz kimseyle nikah kıymadık. İsterseniz istifa edin. Ben dedim ki bakın ben bu partiye emek verdim. Ben sadece kendim için değil, Türkiye'ye umut olan, insanlara umut olan İYİ Parti'yi ne hale getirdiniz? Siz bu yanlıştan dönmeseniz ben sadece Şanlıurfa'da değil Türkiye'de partiye zarar veririm. Ben iftira atmıyorum. Lütfen bu yanlıştan dönün.
Hı hı.
Ümit Dikbaş, Uğur Poyraz, Metin Ergun, Esma Bekar, efendim şu an yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Burak Akburak. Bunlar orada kendince bir ağ oluşturmuş. Genel Başkanı kamufle etmişler. Tabii Genel Başkan'ın bilgisi dahilinde bunlar yapılıyor. E, maalesef e,
İsimleri tekrar sayabilir misiniz?
Uğur Poyraz, Ümit Dikbayır, Esma Bekar, Metin Ergun, e, Burak Akburak.
Evet.
Ya şimdi bunlar, e, bir, bir kadrodan bahsediyorsunuz. Genel başkanın etrafını sardığını söylüyorsunuz. Peki şimdi anlattıklarınız çok önemli. E, bu para meselesinde mesela aday adaylarıyla kimler temas kuruyordu? Kimler bu parayı istiyormuş? Bu paralar nasıl hesaplara yatırılıyormuş ya da elden mi veriliyormuş? Bunun başında kimler varmış?
Bu temas, evet, ben şunu ifade edeyim. Ee, seçim süreci başladığı günden itibaren genel merkezimize e, yeni danışmanlar atandı genel başkanımız tarafından. İsim de veriyorum. Baver Miroğlu, Şehmuz Göçmez. Bunlar İYİ Parti uzaktan yakından alakası olmayan, İYİ Parti'nin bir çayını dahi içmeyen, hatta ve hatta İYİ Parti'yi eleştiren bu şahıslar bölgede işte zengin, zengin avcılığı yapıp onu müşteri genel merkeze, genel başkana müşteri getirdiler. Şehmuz Göçmez, e, efendime söyleyeyim e, Baver Miroğlu, bir de partinin koordinatörü olan e, ismini unuttum. Çünkü ben partiyle yaklaşık olarak yedi aydır bütün bağımı koptu.
Evet, evet.
Şu an milletvekili olan, daha önce de teşkilat koordinatörü olan zat e, bu işleri organize etti. E, ön görüşmeleri bunlar yaptı. Sonra Ümit Dikbayır, Uğur Poyraz bu görüşmeler yaptı. Genel Başkan oğlunun
Şey mi, Salim Ensarioğlu mu söylüyorsunuz siz?
Salim Ensarioğlu da e, genel merkeze yeni işte adaylar bulmak için çaba gösterdi. Ben onun bu paralarla ilgili diyaloğu var mıdır yok mudur onu bilmiyorum. Fakat o da çok çaba gösterdi. Yeni işte e, yani Fedai Çakmaklı'yı herkes biliyor, Türkiye biliyor. Çok büyük programlar yaptık. E, genel merkezin yapamayacağı programları biz hakikaten yaptık. Türkiye'de gündem oluşturduk. E, Fedai Çakmaklı'yı bir kenara koyup partinin üyesi olmayan insanları getirip, bakın ben şunu ifade edeyim. İYİ Parti'nin listelerinin yüzde ellisi parti üyesi olmayan, son bir hafta içerisinde partiye üye olan insanlar listenin başına geldi. Bu Antalya'da da, Şanlıurfa'da da, Antep'te de, efendim birçok ilimizde durum aynı. Bakın Demre Belediye Başkanı, İYİ Parti'nin belediye başkanı Sayın Genel Başkanımıza diyor ki efendim siz e, benim milletvekili olmamı istiyorsunuz. Ben belediye başkanlığından istifa etmem gerekiyor. Diyor ki tabii ki istifa edin. Gelin bu listi milletvekili yapacağım. Listeye koymadı. Demre Belediye Başkanı çok değerli bir beyefendi ve e, zor şartlarda belediyeyi kazanmış şahsa bile milletvekili sıralaması vermedi. Neden vermedi? Çünkü işine girdi.
Yani vekil hı hı.
Siz belki bunu biliyorsunuz.
Ha, ne, orada da mı orada da mı para döndü?
Tabii tabii tabii. Yani bu te, temayül yoklamasında ciddi paralar döndü. Antalya'da, Gaziantep'te ısrarla bazı e, genel merkez e, yetkilileri, genel başkan yardımcıları teşkilatlara ciddi anlamda baskı uyguladı. Siz falan şahsa vereceksiniz. Bakın siz falan şahsa vermezseniz bütün teşkilatı biz e, efendim söyleyeyim e, görevden alacağız. Bu gibi e, tehditlerle istediklerini elde ettiler. E, teşkilatın birçoğu da bunlara boyun eğdi. Benim üzüldüğüm nokta genel merkezde genel başkan yardımcılarının yüzde doksan dokuzu bu akçeli işlerin döndüğünü biliyor ama herkes maalesef e, bir makam uğruna ses çıkarmadı. Ama bugün sesler yükseldi. Ben o gün iftira atmadım. Ben o gün Türkiye'nin hakikaten uyanması için, teşkilatlarımızın uyanması için bir mesaj verdim. Kimse yanımda durmadı. Bugün evet bizim söylemlerimiz kıymet değer gördü. Ama o gün herkes bana destek olmuş olsaydı, genel merkezde üst düzey bazı ülkücü abilerimiz bana destek olmuş olsaydı belki parti bu seviyeye gelmeyecekti.